Böyle bir program yaptım. Bir hesap makinesi. Toplama yapıyor, çıkarma, çarpma, bölme. Sayı 1'e giriyorsunuz, sayı 2'ye giriyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz hangi işlemi yapmak istediğinizi. Hesapla diyorsunuz ve sizin için hesaplıyor. Bir de küfür et diye bir tane seçeneğimiz var. Çok güzel bir seçenek. Kodumuz bu şekilde. C# kodları var. Önce deniyor bu işlemi yapmayı. Burada radyo butonları atadım. Radyo butondan 5 tane var. Hangi butonun seçili olduğunu şurada belirliyor. Butonların uzunluğu o kadar kontrol ediyor. Hangisi seçildiyse checked indeksi o butona ait olarak veriyor. Sonra calculate diye bir tane fonksiyonumuz var. Fonksiyonda iki tane değerimiz var. Değerleri alıyorlar. Şunları verdim değerlerin içine. TB1, TB2'yi verdim. İndekse göre burada işlem yapıyor ve dördüncüyü seçersek de güzel şeyler oluyor. Hadi deneyelim. Sayı 1'i belirliyoruz. 5 ve 10. İlk olarak toplatıyoruz. Sonuç 15. Çıkartalım. Eksi 5. Çarpalım. 50. Bölelim. 0,5. Ayrıca sadece integer değerler değil, yani tam sayı değerler değil. 5.5 diye yok, nokta 5 değil, virgül 5 diyebiliriz mesela. Böyle yaparsak da 15,5 olarak çıkıyor. Düğün arabalarımız da tabii ki eşlik ediyor. Düğünsüz olmaz. Daha sonra aynı şey ikinci sayı için de geçerli. Çarpabiliriz bu sayıları. Virgül 34 diyebiliriz. Bu şekilde bir hesaplama da yapabiliriz. Çünkü float değerler alıyor. Eğer integer verirseniz de yine integer olarak çıktı verir. Ve eğer küfür etmesini istersek bu sayılar ile bize sen bir oçsun değerini veriyor. Sonuç sen bir oçsun yazıyor. Küfür olarak da sen bir pisliksin diyor. Evet derseniz haklısınız, aferin der. Ama hesapla derseniz küfür et derken, hayır derseniz pislik der. Yani <laughs> ve burayı kapatamazsınız. Çarpıya bassanız da bir şey değişmiyor. Herhangi bir işlem yapamıyorum. Ve böyle kalıyor. Tekrar deneyelim. Sonuç sen bir oçsun dedi, sen bir pisliksin dedi. Hayır değilim diyorum ve sonsuza kadar devam ediyor. Kabul etmezsem pislik olduğumu. Durum bu yani. Bir de herhangi bir şey girmezsem sadece sayı girin diyor. Kibar, güzel bir programımız.